Selam millet, hepinize merhabalar, ne haber? Umarım keyifleri iyidir. Biliyorum korona var, biliyorum moraller bozuk, biliyorum yıkıldık ve biliyorum ben bir buçuk aydır video atmıyorum. Geçen hafta hmm, spor aletleri topladım eve. Ben sehpası aldım, ne bileyim barbell aldım, iki tane dumbell aldım falan. Aslında dumbbellları almadım, bir abiden ee, izliyorsa Arda abiden aldım, selam olsun ona da. Kendim bir tek e, bence para verdim. Şey, bench sehpasına para verdim. Çok mükemmel bir sehpa değil ama şey, yataktan destek alarak, yorgandan destek alarak, yastıktan destek alarak yapmaktansa böyle çok daha e, şey stabil oluyor. Karar verdim. Maalesef Türkiye'deki çoğu sektörde olduğu gibi korona sürecinde bunun da anasını ağlatmışlar ve normalde yüz elli lira falan olan sehpa dört yüz elli beş yüz liraydı. Şu topraklarda, Orta Doğu topraklarında böyle pisliklere maalesef alıştık. <laughs> Neyse, laf fazla uzatmadan. Öncelikle sakın ısınmadan antrenmana başlamayın. Lütfen antrenmana başlamayın. Çünkü sakatlık durumunda hastanelere gidemezsiniz bu dönemde. Yani giderseniz de çok büyük problem olur çünkü her tarafta korona salgını çarçurt var abi. Bu hareketlerin hepsi dumbbell'la üst göğüs pres yapacağız, üst göğüs yana açacağız, sonra orta göğüs basacağız, sonra ortayı yana açacağız. Hareketleri komplike bir şekilde yapıyoruz. Hipertrofiyi olabildiği kadar üstte, yani kas gelişimini olabildiği kadar üstte tutmak adına kastaki stresi arttırıyoruz. Düz kuvvet uygularken bir iki saniyede ettiriyoruz. Yalnız iş ters kuvvete geldiği zaman kastaki stresi arttırmak adına yavaş üç saniye, dört saniye, beş saniyede indiriyoruz. Bunu her set yapmak zorunda değilsiniz ama sallıyorum dört set üst göğüs basıyorsanız iki set ters kuvvet yatırarak böyle kasları streste bırakın. E daha iyi olur sizin açınızdan. Yavaştan başlayalım.
Set arası, hareket arası değil, set arası ortalama kırk kırk iki kırk beş saniye arası bekliyorum. İlk seti ısınma yaptığımıza göre artık yavaştan düzgün ağırlıklarla başlayalım. Şimdi ikinci hareketimize geçiyoruz. İkinci hareketimiz yana açış, üst göğsün. Üst göğsün. <laughs> Bu arada, bu arada komik videolar gelmeye devam edecek. Komik derken böyle güncel e, videolar gelmeye devam edecek. Sadece kor- korona yüzünden psikolojim benim de bozuldu. O yüzden çok fazla kamera karşısına geçemiyordum ama geçtikten sonra gördüm ki özlemişim kamerayı. O yüzden arkadaşlar şimdi hiç laf bekletmeden düzgün formda, forma dikkat ederek, şuradaki kameradan da bakın, dikkat ederek forma. Düzgün düzgün üst göğsün e, fly'ını yapacağız. Hadi. Sehpanın eğimi hala aynı. Yavaş yavaş terlemeye ve pump almaya da başladı vücut. Üçüncü hareketimiz olan düz prese gidiyoruz. Kamera açısını ayarladım, o yüzden bozmak istemiyorum tekrar. Düz pres yapacağız bu sefer. Yine aynı dumbbell'da.
I was angry before, but I circled the drain in my mind. I can't find. Don't let the sun go down. Don't let the sun go down.
Ortanın presini yaptığımıza göre ortayı açıyoruz. Bu hareketten sonra dumbbell pullover yapmayacağım masadan dolayı. Şimdi hiç zaman kaybetmeden hemen ortanın açışını yapalım.
Don't let the sun go down.
Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar göğüs videosu. Videoyu beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. İki gün sonra ön kol idmanı da geliyor, sırt geliyor, bacak geliyor, evde bacak, evde sırt geliyor. Güneşli günler sizinle olsun diyorum. Umarım bu pislik günleri bir an önce geçmek dileğiyle. Sizleri seviyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada son formda bu şekilde. Son bir göstereyim formu. Son formda bu şekilde. Tişörtü çıkartamıyorum. Kız arkadaşımla papaz olmak istemiyorum çünkü. Çok fazla belli olmuyor tişörtten ama gerçekten iyi bir antrenman. <laughs> çok, çok çünkü Under Armour'ın e, antrenman üstlerini bilenler bilir. Forma, likra kumaşı, o yüzden yapışmıyor. Yapışmıyor. Yap, istesen de yapışmıyor. Neyse hadi görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın.